Bir zamanlar uzak diyarlarda, masal diyarlarının derinliklerinde bir marangoz yaşardı. Bu marangoz yaşlı Gepetto'ydu. Gepetto, odun parçalarından oyduğu harika oyuncaklarla ünlüydü. Bir gün kocaman bir tahta parçasından bir kukla yapmaya karar verdi. Usta elleriyle şekil verirken ona Pinokyo adını verdi. Pinokyo sıradan bir kukla değildi. Olağanüstü bir masalın parçasıydı. Pinokyo, Gepetto'nun evinde ona eşlik eden tek kişi değildi. Etrafta uçan, cıvıl cıvıl kargalar vardı. Gepetto'nun bahçesindeki ağaçlarda, çatılarda ve her yerde bu kargalar dolanıp dururlardı. Pinokyo, onların oyunlarına hayranlıkla bakar, onlarla konuşurdu. Bir gün bir karga sürüsü Pinokyo'nun oyunlarına katılmak istediğini gördü. Ancak kukla olduğu için havalanamıyor ve kargaların yaptığı şeylere katılamıyordu. Kargalar Pinokyo'nun üzüntüsünü fark ettiler ve onu yalnız bırakmak istemediler. Bir plan yapmaya karar verdiler. Kargalar bir araya gelerek Pinokyo'ya kanatlarından bir parça verdi. Bu sihirli kanat parçasıyla Pinokyo artık uçabilirdi. Pinokyo'nun yüzünde sevinç dolu bir gülümseme belirdi. Artık kargalarla beraber özgürce uçabilir, onların oyunlarına katılabilirdi. Pinokyo, kargaların desteğiyle özgürlüğünü tadarken onların iyi kalpli olmaları ve yardımseverliği hakkında düşündü. Onlar ona sadece kanat parçasını vermekle kalmamış, aynı zamanda dostluklarını da sunmuşlardı. Pinokyo için kargaların desteği, dostluğun ve yardımseverliğin ne kadar değerli olduğunu öğretmişti. Bu maceradan sonra Pinokyo ve kargalar arasında güçlü bir dostluk doğdu. Birlikte masal diyarlarında birbirlerine yardım ettiler, maceralara atıldılar ve dostluklarını her zaman korudular. Bu özel dostluk herkesin anlayabileceği bir gerçeği gösterdi. Dostluk, birbirimize destek olduğumuzda herkesin güçlenmesini sağlar. Ve böylece Pinokyo ve Kargalar, dostluğun önemini gösteren harika bir masalın kahramanları olarak masal kitaplarında yerlerini aldılar. Herkes onların öyküsünü okuyup dostluğun değerini anladı ve birbirlerine yardım etmenin, destek olmanın ne kadar önemli olduğunu fark etti. Sevgili minikler, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen.